Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bu gördüğünüz böyle boyut boyut, renk renk, istediğiniz gibi tamamen size kalmış. Böyle örebileceğiniz, şu görüntünde kusura bakmayın. Kutu, tas, kase, artık ne demek isterseniz onları göstereceğim. Ben bunu çok önceden yapmıştım. Böyle içine ıvır zıvırlar attım, böyle tokalarımı falan filan. Öyle kullanıyorum. Bunların içine daha ne koyacağımı bilmiyorum. İp fazlaydı, onun için <laughs> yaptım. Neyse. Şimdi bugün sizinle bunu yapacağız. Bu gayet de pratik. Bence hoş da duruyor. Bunu böyle rengarenk de yapabilirsiniz mesela. Odanıza böyle farklı bir havada katabilir. Dekoratif olarak da kullanabilirsiniz. Nasıl kullanmak istiyorsanız. Siz bilirsiniz. Hazırsanız başlayalım.
Örgümüze sihirli halkayla başlayacağız arkadaşlar. Sihirli halka yapmayı bilmeyenler için gösteriyorum. İpi sol elimizin işaret parmağına doladıktan sonra orta parmağımızla bu şekilde bir şekil veriyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra ipimizin altından tığı geçiriyoruz. Sol elimizden sarkan ipi dolayıp halkamızın içinden geçiriyoruz. Daha sonra ipi elimizden asla bırakmadan, yoksa kayabilir. Hemen bir sık iğne atıyoruz. Burada normalde 3 zincir çekerek yukarı çıkmamız gerekiyordu ama ben atmamışım. Siz 3 zincir çekin. Bu bizim aslında ilk trabzanımız olacak. Daha sonra halkaların içine 12 tane ikili trabzan yapacağız. Şimdi ipi başına doluyoruz. Halkanın içinden geçiriyoruz. Tekrar dolayıp önce 2, daha sonra da geri kalan o 2'yi çıkartıyoruz. Bir daha anlatıyorum. Tığın başına ipi doluyoruz. Halkanın içinden geçiriyoruz. Önce 2, sonra 2. Bu kadar. Gayet basit bir işlem. Eğer yeni başlayan arkadaşlarımız varsa onlar için anlatıyorum. Halkanın içini doldurdukça bu fazla kalan iple halkamızı küçülteceğiz. Tığın başına ipi doluyoruz. İçinden geçiriyoruz. Önce 2, sonra 2. Ördükçe o fazla kalan ipi sıkarak halkamızı küçülteceğiz arkadaşlar. O fazladan kalan ipi de gördüğünüz gibi her seferinde tığın üzerinde bırakıyorum ki gizleyebilelim. O ip biz ördükçe gizlenecek. Daha sonra geri kalan fazla kısmı da kesebiliriz. Şimdi arkadaşlar normal şartlarda yaptığımız ilk 3 zincirinin tepesine batacaktık ama ben yapmadığım için burada hemen yanındaki ilk başa Tığımızı sokup çıkartıp bir sık iğne yapıyoruz. Sonra burada tekrar 3 zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Bu kısmı ben çekmemişim sanırım. Daha sonra hemen yandaki tepe boşluğumuza batarak ikili trabzan yapıyoruz. Bu ikinci sırada her boşluğa 2 kere batacağız. 12 tane yaptığımız ikili trabzanları bu sefer her deliğe 2 tane batarak 24'e çıkarmış olacağız. Ve mantık aynı. İpimi aynı şekilde gizlemeye devam ediyorum. İpi başına doladım. Hemen yanındaki boşluğa battım. Önce 2'yi çıkardım, daha sonra 2'ye. Başına doladım. Hemen aynı boşluğa battım. Önce 2, sonra 2. Şimdi hemen yanındaki boşluğa geçiyoruz. Dediğim gibi her boşluğa 2 tane batacağız. Bu şekilde bu sırayı 24 tane ikili trabzan yaparak bitirmiş olacağız. Daha sonra da 3. sıramıza geçeceğiz. Evet, ikinci sıramızı da bitirdik. İlk 12 tane ikili trabzan yapmıştık. Daha sonra her boşluğa çift batarak ikinci sıramızı da 24'e tamamlamıştık. Bu sefer bir çift bir tek olacak şekilde batacağız. Hemen yanındaki boşluğa tığımızı geçiriyoruz. İpi başına doladık. İlk boşluğun içinden geçirdik. Daha sonra hemen bir yandaki boşluğumuzun kanadından bir kanadından tutup çekip hepsini bir araya alıyoruz. Bunu sadece bu sırada yapacağız. Diğer sıralarda bu arada böyle yapmayacağız. 2 zincir çektik, yükselttik ve hemen dibindeki boşluğa tekrar batıyoruz. Burada aynı yere 2 tane ikili trabzan yapmışız gibi düşünebilirsiniz. Daha sonra hemen yanındaki boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Hemen yanına tekrar çift ikili trabzan, aynı deliğe tekrar batıyorum. Bu şekilde bir tek bir çift olarak 3. sıramızı bitiriyoruz.
Şimdi şurasını çift gibi düşünebilirsiniz demiştik. Bakın en sonunda çiftle bitirdim. Şimdi şurayı da tekli bitirmem gerekecek. O yüzden buraya da bir tek. Hop, tamam.
Sıraya başlarken çektiğimiz 3 zincirin tepe noktasına tığımızı batırıp ipi çıkartıyoruz ve kaydırmayla bu noktayı birleştiriyoruz. Bir tek bir çift yapmıştık. Şimdi iki tek bir çift yaparak devam edeceğiz. 3 zincir çekiyoruz. Hemen tekrar dibindeki noktaya batıyoruz ve çiftle başlamış oluyoruz. Hemen yanındaki boşluğa bir tane ikili trabzan yaptım. Daha sonra hemen yanındaki boşluğa da bir tane ikili trabzan yaptım. Hemen yanındaki boşluğu da çift battım. Dediğim gibi dördüncü sıramızı iki tek bir çift olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz.
Sıra sonumuza geldik. En son noktamıza da tek batıyoruz. Hemen yanındakini zaten çift olarak düşünmüştük. O yüzden tekle bitiriyoruz. Sıraya başlarken çektiğimiz 3 zincirin üçüncüsüne ortasından tığımızı geçiriyoruz. Bakın sayıyorum 1, 2, 3 ve ipi de içinden geçirip kaydırma tekniğiyle halkamızı kapatıyoruz. Ve böyle bir görüntü elde etmiş olacağız. Ben burada sırayı bitireceğim. Siz sırayı istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Tamamen size kalmış.
Eğer büyütecekseniz de mesela 2 tek bir çift yapmıştık ya, bu sefer 3 tek bir çift, daha sonra 4 tek bir çift olacak şekilde devam ediyoruz. Biz bunu bu kadar yaptık. Şimdi bunu yükselteceğiz yukarıya doğru o kap şeklini alması için. Bunu nasıl yapıyoruz? Normalde biliyorsunuz ki o boşluğun içinden geçiriyorduk bu şekilde bakın. Normalde bu deliklere batıyorduk tığımızı ama şimdi tepe noktalarına batacağız. Yani tek bir kanadına batacağız ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Bakın buradan alıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Her yere sadece bir tane batacağız. Hemen yanındaki yere geldim. Tek kanadına geldim. Bir sık iğne. Hemen yanındakine tekrar tek sık iğne. Yani dediğim gibi bu sefer hepsini bir almıyoruz. Sadece arka tarafta olan kısmına batıyoruz. Yani buradan değil, buradan batıyoruz ki o yükseklik şeklini verebilelim. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyip o sıramızı sadece bu sırayı bu şekilde bitiriyoruz. Daha sonra normal sık iğne yapmaya devam edeceğiz. Hatta normal <laughs> sık iğne yapmaya devam etmeyeceğiz. Çünkü tabanımızı ikili trabzanla örmüştük. Yani daha rahat bir yuvarlak şeklini alması için. Bu sefer daha sağlam olması için sık iğne öreceğiz. İkili trabzanla örersek daha böyle gevşek, hani nasıl desem bol pot durabilir. O yüzden sık iğne ile örüp daha sağlam bir şekilde yükselteceğiz. Bakın ben yarısına kadar tamamladım burada. Gördüğünüz gibi bu şekilde durabilir. Hiç aldırış etmeyin. Hani böyle tam bir kap şeklini almayabilir ama bu ördükçe düzelecek. Elinizle düzelteceksiniz, o zaman düzelecek ki bunu ters çevireceğiz ördükten sonra. O zaman daha hoş bir görüntü olacak. Dediğim gibi aynı şekilde sırayı bitirip gelelim. Sıramızı bitirdik, şimdi birleştiriyoruz. Hemen yanındaki boşluğa tığımızı batıyoruz. İçinden geçiriyoruz ve bir sık iğne atıyoruz. Bundan sonra her noktaya sıkı iğne atarak kabımızı yükselteceğiz. Her noktaya sadece bir tane sık iğne. Gördüğünüz gibi artık normal örme şekline geçebiliriz. Yani boşluğumuzun dibine batıp ikisini birden alıyoruz. Bu şekilde istediğiniz yüksekliğe kadar kabınızı getirebilirsiniz.
Bakın ben biraz ördüm. Şimdi size göstermek istiyorum. Gördünüz mü hemen nasıl şekil aldı? Bakın tam bir bardak, kap, kalemlik. Artık içine ne koymak isterseniz. İstediğimiz şekli yavaş yavaş almaya başladı. Şimdi istediğimiz yüksekliğe gelene kadar örmeye devam edelim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet arkadaşlar, ben istediğim noktaya kadar ördüm. Size bu arada ekstra bir tüyo vermek istiyorum. Eğer başlangıç noktasını hani kaçırırsanız veya kaçıracağınızı düşünürseniz ta başlamadan önce dibine bir tane çengelli iğne veya belirteç takabilirsiniz. Yani bu sizin üst sıralara geldiğinizde sıra başına gelip gelmediğinizi anlamanıza yardımcı olur. Hani ben anladığım için takmadım ama siz takmayı tercih edebilirsiniz. Ben burada sizler için de kolaylık olması adına takıyorum. Dediğim gibi siz örmeye başladığınız zaman takın eğer karıştıracağınızı düşünüyorsanız. Şimdi şeylerimizi bitirdik. Sık iğnelerimizi bitirdik. İstediğimiz boyuta geldik. Artık kabımızın kapatacağız. Nasıl kapatacağız? Bu sefer kaydırma tekniğiyle o en üst sıranın daha sağlam olmasını sağlayacağız. Kaydırma tekniği dediğimizde basit. Tığımızı hemen sıradaki boşluğa batıyoruz. Başına dolamadan ipin içinden geçiriyoruz. Bu şekilde. Boşluktan geçirdik. Başını dolamadan içinden çıkaramıyoruz. Çıkaramadık. İçinden çıkarıyoruz. Bu şekilde tüm sırayı kapatıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Boşluğumuzdan geçirdik. Başına dolamadan tığımızın üstündeki ipin içinden geçiriyoruz. Bu şekilde tüm sırayı kapatalım. Şimdi sıra sonuna kadar geldik. Son sık iğnemi yapıyorum. Pardon, son kaydırmamı yapıyorum. Hop, içinden geçirdim. Daha sonra şu hemen yanındakine batıyorum. İçinden çıkartıyorum. Bir tane sık iğne yapacağım ve ipi burada birazcık şu noktalardan kesiyorum. Daha sonra tığımı buradan çektim. İpimi de şöyle hemen yanına bir tane sık iğne daha yaparak kaydırıyorum biraz ama sabitliyorum. Daha sonra ipi içinde birazcık gezdirerek
Gizli içinde gezdiriyorum. Bu kalan kısmı da kesiyorum. Böyle tatlış bir şey oldu. Şimdi bunu çevireceğim. Çünkü bakın şu kısımları var ya, kısımlarının görünmesini istemiyorum. Şöyle bunu hemen çeviriyorum. Bakın gözükmüyor artık. Ve çok tatlı bir kabımız oldu. Ben bunu kalemlik olarak kullanacağım. Hemen size de göstermek istiyorum. Ben bunu daha öncesinde örmüştüm ama bu biraz büyük geldiği için ben onları her yerden şişe çıkıyorum. Bunu arttıracağım. Buna da A gelecek herhalde. Ve kalemliğimizin son görüntüsü de.